Sevgili arkadaşlar, merhabalar. Sevgili arkadaşlarım, sizlerle şimdiki ekimiz olan sel sal eki üzerinde konuşalım arkadaşlar. Sel sal ekinin iki farklı görevi olacaktır. Birincisi arkadaşlarım, bir isimden yeni bir isim türetecek. Yani kısacası yapım ekidir. Diğeri de bir fiilden başka bir tür olan isme geçecek. Tür değiştiren bir yapım eki olacaktır arkadaşlar. Yine her zaman aynı şekilde ne yapıyoruz? Bunları, ekleri arkadaşlar cümleler üzerinde görmeye çalışacağız. Bir numaralı görevde isimden tekrar yeni bir isim oluşturacaktır. Dikkat edin, yapım ekidir. Yapım eki varsa türemiştir diyebiliriz. Dikkat etmemiz gereken ikinci nokta ise şudur. İsmi tekrar isim yaptığı için tür değişikliği yok arkadaşlar. Tür değişikliği yok diyelim ve sözcüklerimizi seçelim. Birincisine geleneksel, ikincisi duygusal arkadaşlarım. Hadi başlayalım işlem yapmaya. Gelenek sözcüğünü şöyle yuvarlak içine aldık. Gelenekmek olmadı isim. Gelenekselmek yine olmadı. Selsal ekiyle beraber biz bu sözcüğe ne diyeceğiz? İsmi tekrar isim yapmış, yaptıysa yapım ekidir diyeceğiz. Diğer arkadaşlar duygusal ve salı şöyle yuvarlak içine alalım. Duygumak olmadı, isimdir. Duygusalmak yine olmadı. İsimden yeni bir isim yapacak ve yapım eki diyeceğiz arkadaşlarım. Arkadaşlar 2 numaradayız. Yine bir yapım eki karşımıza gelecek. Bu yapım eki bu sefer fiili isim haline getirecek. Yani arkadaşım çiziyoruz. Türü değiştirmiş oldu. Bir öncekinden farkı türü değiştirmiş oldu arkadaşlarım. Hatırla, yapım eki dediğimiz yerde türemiş de diyebiliriz. Bu ifadeyi de kullanabiliriz. Sözcüklerimize gelelim. Görsel, işitsel, uysal arkadaşlar. Hadi bakalım işlem yapmaya başlayalım. Arkadaşlar görmek sözcüğü, evet mekmak geldiyse ben buna rahatlıkla fiil diyeceğim. Görsel, selsal da geldi. O zaman fiili ne yaptı? İsim haline getirdi. Fiili isim yapıyorsan bu bir yapım ekidir arkadaşlar. İşitsel sözcüğüne bakalım. İşitmek oldu. Biz buna fiil kökü diyoruz. İşitselmek olmadı. Fiili isim haline getirdi. Yapım eki diyeceğiz arkadaşlar. Buna neden rahatlıkla yapım eki diyorum? Çünkü türü değiştirdiyse %100 yapım eki diyorum arkadaşlar.
Ve uymak. Uymak oluyor. Evet, fiil. Uysalmak anlamsız oldu. Fiili isim haline getirdi. Tür değiştirdi. %100 yapım eki diyeceğiz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Örnekleri güzel bir şekilde işlemini yapıyoruz arkadaşlar ve sonrasında size geri kalanları geniş bir şekilde söylüyoruz. Arkadaşlar bu görselleri istiyorsanız indirebilirsiniz. Hiç sorun değildir. İyi dersler dostlar.